Bakın şey... E,
Bay Toller'ın bir planı var. Bu... Bu tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak. Beyaz Saray'da kim olursa olsun.
İzin ver de o konuşsun.
Söylemeye çalışıyor.
Hey sen kimsin? Onun avukatı mı benim mi? Ha?
Hiçbirinizin efendim.
O halde burada ne işin var?
Sani, şirketimizin tek müşterisi sen değilsin. Seni diğer müşterilerimizle de anlaştırıyoruz. Ve onlar iş ilişkilerinin dışarıdan bir avukata açıklanmasından pek hoşlanmayabilirler.
Bunu duydun mu avukat bey? Bu çok adi bir tehdit. Eğer Chicago'daki dostlarımızdan bahsediyorsan sana ödeme yaptığımda hiç para kazanamazlar. Sana ödeme yaptığımda sen kazanırsın. Onlarsa benimle çalıştıklarında kazanırlar. Onlar para kazandıkları sürece vergimi kimin düzenlediğiyle ilgilenmezler. Hey beni tanımıyorsun. Ben iyi bir adamım. Benim bir milyonumu kaybetseniz bile sizin canınızı yakmam. Bacaklarınızı da kırmam.
Sani, bunda kızacak bir şey yok, tamam mı?
Ben ne dedim ki? Ne dedim ben?
Belki de sorun söylemediğim bir şeydir.
Ben ne demedim ki? Ne demedim söyle.
Teşekkür ederim demedi. Bay Toller'ın size verdiği programa göre sizin garantiniz var. Sıfır risk ve sıfır vergi. Stoğunuzdaki malların listesi vergi formunuzda bulunacak ama stoğun bedeli belirtilmeyecek. Buna rağmen vergi iadesi olacak ve size geliri gelecek. Verginizi ertelediğiniz gibi yanında resmi bir akreditifiniz olacak.
Ne güne kadar ertelenir?
Bundan size ne? Ne gün olursa olsun yine de alabileceğiniz en ucuz banka kredisi olacak.